Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on beşinci Şua Elhüccetü'z-Zehra iki makamdır. Bu ders zahiren küçük, hakikaten pek büyük ve çok kuvvetli ve çok geniş bir risaledir. Hem benim tefekkürü hayatımın, hem nurun tahkiki hayat-ı maneviyesinin ilmel yakin, aynel yakin iddiadından çıkan bir meyve-i imaniye ve firdevsi bir semere-i Kur'aniyedir Said Nursi radıyallahu anh. Birinci makam üç kısımdır. yirminci mektubun Hülasat-ı Hülasası üçüncü Medrese Yusufiye'de verilen dersin birinci kısmıdır. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Afyon hapsinde on bir ay tecrid-i mutlakta bulunduğuma dair mahkeme-i temyize yazdığım istida bahanesiyle otuz, otuz beş sene inzivada hususan gecelerde dünyayı unutmakta bulunan ve garaskarane tarassutlarla yirmi üç sene sıkıntı çekmesinden insanlardan tevahuş edip yalnız tek başına kalarak hizmetçisinden ve nur dersini iştiyakla arzulayandan başka kimseyle bir saat beraber bir yerde bulunmasın, bulunmasından çok sıkılan benim gibi bir biçareyi beşinci koğuşu cebren nakil ve kardeşlerimin yanıma gelmelerini yasak ettiler. O kalabalık içinde yaşayamayacağım diye çok telaş ederken birden bir alameti hiddet ve gadab olarak soğuk o derece şiddetlendi, şiddetlendi ki eğer o eski yerimde kalsaydım hiç dayanamayacaktım. O zahmet benim hakkımda rahmete döndü. Kalbe geldi ki gerçi nur şakirtleri her koğuşta hem kendileri hesabına hem senin bedeline tam nur dersleri ile çalışıyorlar. Fakat bu beşinci koğuş bir nevi tecrithane olmasından tazeleniyor, değişiyor. Nur dersine daha ziyade muhtaçtır. Hem Rus'un dehşetli bir inkar ile ve Allah'ı tanımamak ile hücumunu yazan gazetelerin yazılarını okuyan gençler ve ihtiyarlar, elbette iman-ı billahtaki mevcudiyet ve vahdaniyeti ilahiye dair gayet katî ve kuvvetli derslere pek ziyade ihtiyaçları var diye tesbihatta kalbe geldi.
Ben de sabah namazından sonra eskiden beri on defa okuduğum ve koca yirminci mektup risalesi on bir kelimesinde hem on bir bürhanı vücubu vücut ve vahdet-i Rabbaniye, hem on bir müjdeyi gayet parlak güneş gibi tafsilatla gösteren ve bir rivayette ismi azam taşıyan bu tehlil ve tevhid-i muazzam, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin gadir ve ileyhil masir. Kutsi cümleyi mütefekkirane tekrar edip yirminci mektubun kısa bir hülasatül hülasasını beraber düşünüyordum. Birden kalbe geldi ki bu kısacık hülasayı Nadir Hoca'ya ve buradaki gençlere ders ver. Ben de Bismillah deyip başladım dedim. Bu kelam-ı tevhidde on bir müjde, on bir hücceti imaniye var. Şimdi yalnız hüccetlere gayet kısa bir işaret edip izahını ve müjdeleri yirminci mektup ve nur eczalarına havale edeceğim. Fakat şimdi o dersi yazdığım zaman onlara söylemediğim bazı kelimeleri ve nükteleri dahi yazmayı münasip gördüm. İşte o kelam-ı tevhidin on bir kelimesinden birinci kelime La ilahe illallah'tır. Bundaki hüccet ve matbu ayetül, bundaki hüccet ise matbu Ayetül Kübra Risalesidir. O emsalsiz hüccetin harikalığı içindir ki İmam Ali radıyallahu anh nurun eczalarından haber verdiği sırada ve bil ayetil kübra eminni minel fecet deyip Ayetül Kübra şefaatçi Kübra'yı şefaatçi yaparak nur şakirtlerinin Denizli hapsinde o risalenin hem Ankara hem Denizli mahkemelerinde galebesiyle ve perde altında tesirli intişarıyla talebelerine beraat kazandırmaya sebep olduğu gibi onun gizli tabı da şakirtlerinin dokuz ay mevkufiyetlerine vesile olmasından İmam Ali'nin radıyallahu anh hem kerameti gaybiyesini hem nur şakirtlerinin bedeline duasını pek zahir bir surette tasdik etti. Evet, Ayetül Kübra şuağı otuz üç icmayı azimi ve külli hüccetleri mevcudatın heyet-i mecmuasında gösterip her bir hüccet-i külliyede hadsiz bürhanlara işaret ederek başta semavat, yıldızlar kelimeleriyle Arz, hayvanat ve nebatat kelamları ve cümleleriyle gitgide ta kainat mecmuası, müştemilat ve mevcudat ve hudus ve imkan ve tegayyür hakikatlerinin kelimeleriyle vacibül vücudun mevcudiyetini ve vahdaniyetini güneş zuhurunda ve gündüz katiyetinde ispat ediyor. Sarsılmaz bir iman isteyen ve dinsiz anarşistliğe karşı kırılmaz bir kılıç arayanlar Ayetül Kübra'ya müracaat etsinler. İkinci kelime vahdehu'dur. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Bu kainatta her cihette bir birlik, bir vahdet görünüyor. Mesela kainat muntazam bir şehir, bir muhteşem saray, bir mücessem manidar kitap, bir cismani ve her ayeti, hatta her bir harfi ve her bir noktası mucizekar bir Kuran hükmünde bulunmasıyla bir vahdet ve birlik gösterdiği gibi, o sarayın lambası bir ve takvimci kandili bir ve ateşli aşçısı bir ve sakacı süngeri sucusu bir, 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 ta binbirler, binbirler kadar birlikleri ve vahdetleri göstermekle o sarayın ve şehrin, o kitabın, o cismani Kur'an-ı Kebir'in sahibi, hakimi, katibi, musannifi bilbedahe mevcut ve vahid ve birdir diye kati ispat eder. Üçüncü kelime la şerike leh, la şerike leh'dir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur ki, Ayetül Kübra şuağının madeni, üstadı, esası ve Ayetül Kübra namında olan قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ اِذَنْ لَابْتَغَوْا اِلَى ذِي الْعَرْشِ سَب۪يلَ ila ahir ayet-i ekberidir. Yani eğer şeriki olsa ve başka parmaklar icada ve rububiyete karışsa idiler, intizamı kainat bozulacaktı. Halbuki küçücük sineğin kanadından ve göz bebeğindeki hücrecikten tut, ta tayyare-i cevviye olan hassiz kuşlara, ta manzume-i şemsiye kadar her şeyde cüz'i külli, küçük ve büyük, en mükemmel bir intizam bulunması, şeksiz ve kat'i bir surette şeriklerin muhaliyetine ve madumiyetine delalet ettiği gibi, vacibül vücudun mevcudiyetine ve vahdetine bilbedahe şehadet eder. Dördüncü kelime lehül mülküdür. Bundaki uzun hüccete gayet kısa bir işaret. Evet, gözümüzle görüyoruz ki Zemin yüzünü bir tarla yapıp içinde her bir baharda yüz bin nevi nebatatın tohumlarını beraber karışık olarak o pek geniş tarlada ekiyor ve mahsulatlarını ayrı ayrı hiç karıştırmayarak, şaşırmayarak kemal intizamla kaldırıp iki yüz bin nevi hayvanatına ondan erzak ve tayinatı, rahmet ve hikmet eliyle ihtiyaçlarına göre tevzi eden hassiz kudret ve ilim sahibi bir mutasarrıf perde arkasında var ki, bu geniş ve zengin mülkünde hususan zeminin tarlasında bu tasarrufatı yapıyor. Bu mutasarrıf hakimi ve Malik-i Rahim'i tanımayan, bu zemini ahmak sofistailer gibi mahsulatıyla inkar etmeye mecbur olur. Beşinci kelime lehul, lehul hamdüdür. Bundaki pek geniş hüccete gayet kısa bir işarettir. Evet, gözümüzle görüyoruz ve aklımızla bedahetle biliyoruz ki, bu kainat şehrinde ve zemin mahallesinde ve insan ve hayvanat kışlasında öyle bir Rezzak-ı Rahim ve Muhsin-i Kerim tasarruf ve neza, nezaret ve terbiye eder ki, kendi nimetlerine mukabil hamd ve şükrettirmek için zemini bir sefine tüccariye ve erzak getiren bir şimendifer ve yüzündeki bahar mevsimini bir vagon tarzında yüz bin nevi taamlara ve memeler taamlarla ve memeler denilen konserve paketleriyle doldurup kış ahirinde erzakları biten muhtaç zihayatları yetiştiren bir Rezzak-ı Rahim'in işleri olduğunu zerre kadar aklı bundan tasdik eder. Ve tasdik etmeyip inkara sapan, elbette zemin yüzünde vesile-i hamd ve şükran olan bütün muntazam nimetleri ve muayyen rızıkları inkar etmeye mecbur olarak ahmak bir muzır hayvan olur. Altıncı kelime yuhyidir. Hüccetine gayet kısa bir işaret. Evet, onuncu sözde ve nur eczalarında bürhanlarıyla ispat edilmiş ki, her baharda zihayattan üç yüz bin nevi ve çeşit çeşit tarzlarda ve hadsız efradı bulunan bir orduyu sübhani, ruyu zeminde ihya ediliyor. Onlara hayat ve levazımat-ı hayatiye kemal intizamına veriliyor. Haşr-ı azamın yüz bin numunelerini belki emarelerini gösterip o ayrı ayrı hassiz mahlukatı beraber birbiri içinde sehifsiz, yanlışsız, noksansız, hiç şaşırmayarak, karışık iken hiç karıştırmayarak, unutmayarak, kemale mizan ve nizamla dirilten ve hayat veren ve nutfe denilen mütemasil su katrelerinden ve toprak, müteşabih tohumlarından ve az farklı habbeciklerinden ve sineklerin birbirinin aynı olan yumurtacıklarından ve kuşların aynı havadan birbirinin aynı nutfelerinden hem birbirinin misli veya az farklı yumurtalarından o hassiz efradı bulunan ve birbirinden suretçe, sanatça ve maişetçe ayrı ayrı yüz binler zihayatları dirilten ve zemin ve bahar sayfasında yüz bin başka başka kitapları beraber birbiri içinde hatasız, gayet mükemmel yazan, hassiz bir dikkat ve nihayetsiz bir hikmetle iş gören, tasarruf eden bir zat-ı hayy-ı kayyum ve muhyi bir hallak-ı alim olduğuna kanaat getirmeyen, elbette hem kendini hem bütün zeminde ve zaman şeridine asılan bütün geçmiş baharlarda ve hayatlı zemin ve feza yüzlerinde bulunmuş bütün zihayatları inkar etmeye, en ahmak ve bedbaht bir zihayat olmaya mecburdur. Yedinci kelime ve yumitudur. Bunun hüccetine gayet kısa bir işaret. Evet, görüyoruz ki güz mevsiminde üç yüz bin nevi zihayat vefatnameyle terhis edilirken, her bir nevi ve ferdin sayfa-i amellerinin kutucukları ve işlediklerinin fihristeleri ve gelen baharda işleyeceklerinin listeleri ve bir cihette bir nevi ruhları olan tohumlarını onların yerlerinde Hafiz-i Zülcelal'in yedi hikmetine emanet edildiğini ve incirin tohum ve çekirdekleri gibi zerrecik o küçücük tohumları birer ruhu baki gibi incir ağacının bütün kavanini hayatiyesini taşıyan ve bir kitap kadar kuvve-i hafızada yazı mesullü ağacın tarihçi hayatını onda kader kalemiyle yazan, büyük bir kitap hükmüne getiren bir hallak-ı hakim, bir hayy-ı la yemutu tanımayan, elbette değil ahmak bir insan ve divane bir hayvan, belki cehennem ateşini karıştıran bir serseri şeytan.